Hayallerinin peşinden gitmek isteyen herkes için ilham verici bir hikaye ile karşınızdayım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Deniz, küçük bir kasabada yaşayan, içine kapanık ama büyük hayalleri olan 14 yaşında bir çocuktu. Hep uzaktan izler, cesaret edemediği için birçok fırsatı kaçırırdı. Arkadaşları futbol oynarken o çizim yapar, çizimlerini insanlara göstermekten çekinirdi. Çünkü hep aynı cümle kulağında çınlardı. Yapamazsın ki. Bir gün okulda bir resim yarışması duyuruldu. Öğretmeni Deniz'in yanına gelip sakin bir sesle "Bu yarışmaya katılmalısın, sende özel bir şey var" dedi. Deniz önce reddetmek istedi ama öğretmeninin gözlerindeki güven onu ilk kez düşündürdü. Belki de gerçekten yapabilirim. O gece masasına oturdu. Kağıdı karşısına koydu ama elini kaldırıp çizemedi. Yetersizlik hissi yine omzuna çöktü. Tam vazgeçecekken öğretmeninin cümlesi zihninde yankılandı. Sen yeter ki iste. Derin bir nefes aldı. İçindeki korkuyu değil, içindeki isteği dinlemeye karar verdi. Çizim yapmaya başladı. Ne kadar çizdiğinin, ne kadar uğraştığının farkında bile olmadı. Günlerce çalıştı, bozdu, yeniden yaptı. Bir hedef koymuştu: kendini aşmak. Yarışma günü geldiğinde çizimini teslim ederken elleri titriyordu. Ama bu kez farklı bir titremeydi. Korkudan değil, heyecandan. Sonuçlar açıklandığında adını birinci sırada duydu. Şaşkınlıkla karışık sevinç gözyaşlarına karıştı. Öğretmeni gururla yanına geldi. Gördün mü? Sadece istemen ve hedef koyman yeterliydi. O gün Deniz hayatının en önemli dersini aldı. Başarı bazen koca dağları aşmak değildir. Bazen kendine karşı kazandığın küçük bir zafer bile seni yepyeni bir dünyanın kapısına götürür. Deniz artık hedef koymaktan korkmuyordu. Çünkü biliyordu ki insan yeter ki istesin, yeter ki adım atsın. Başarı mutlaka bir yerlerden çıkıp onu bulurdu.